Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Step Up videosu ile birlikteyiz. Şimdi e, bugün dördüncü yürüyüşümüzü yapacağız. Shelve'nin faydaları da bu zaten. Öncelikle şu iki telefon elimde şu anda. İki telefonda da şu Step Up'ı başlatayım. O arka planda çalışsın arkadaşlar. Step Up'ımıza başladık. Step'ına pardon. Tamam, bunu arka plana atalım. Arkadaşlar bugün dördüncü yürüyüşüm. Bu üç kutuyu bugün aldım. Bir dünden de bir kutum vardı, az önce açtım ve yine taş aldım. Bakın Shelve'nin faydaları. Gördüğünüz gibi iki günde bu kadar kutu taş aldım arkadaşlar. Tabi bunları da sattığım zaman e, yaklaşık beş bunu satsam dört bunu dokuz e, sarı da var. Yani bir ayakkabımın daha parasını çıkartmış olacağım yaklaşık olarak. Şimdi arkadaşlar ayakkabının yürüyüşünü başlatacağım. Ee, bonus enerjiyi bugün göstermiştim. Bakın bonus enerji sayesinde bugün dördüncü defa yürüyeceğiz arkadaşlar. üç enerjim var. beş de bonustan harcayacağım. Arkadaşlar sekiz enerjide bakalım ne kutu verecek. Yürüyüşü başlatalım. Yürüyüş bittikten sonra arkadaşlar e, mergemizi yapacağız. E, taşlardan ikisini e, birleştireceğiz. Elimde kal yok. Kal e, aldığım zaman da diğer geri kalan iki taneyi de birleştireceğim arkadaşlar. Yürüyüşümüzü başlattık. Ee, ilk enerjimizi versin. Sonra yürüyüşü durduracağım. Yürüyüşün sonuna doğru devam edip mergemizi yapacağız. Videomu sonlandıracağım. Gördünüz arkadaşlar, şu anda beş tane taşım var. Bu taşları da zaten dördünü iki günde aldım. Bugün sabah bir taş almıştım. Şimdi az önce level bir kutu açtım. Ondan da bir taş aldım. Dolayısıyla Shelve'nin faydaları gayet güzel gidiyor. Ee, yani muhtemelen şu anda iki telefonla birden yürüyorum. Step, Step On ve Step Up. İkisi de aynı anda başladım. Ee, muhtemelen arkadaşlar diğer hesaba da e, Shelve yapmayı planlıyorum. Yani iki hesapta da Shelve olacak. Çünkü bonus enerji olduğu oldukça faydalı geldi arkadaşlar bana. Hoşuma da gitti açıkçası. Günde dört defa yürüyorum çünkü. E, dört tane kutu demek bu. Ee, sarı eşleşme henüz taş olmadığı için e, merge yapamadım. Sarı taşa bir eş geldiği zaman, evet ilk enerjimiz geldi. İlk enerjimizden kala aldık. Durduracağım arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar sarı taşım var ama eşleştiremedim bir türlü. Eşleştirdiğim zaman lak taşı takacağım arkadaşlar. Şu anda lakım düşük olduğu için sekiz enerji yürüyorum. Ama lak taşı taktığımda altı enerjide. Yani daha da sık kutu almaya başlayacağım. Evet, videomu durdurup sonunda merge yapmak için açacağım.
Evet arkadaşlar, yürüyüşümüz bitmek üzere. Son on saniye falan kaldı. Yani nedense bugün çok fazla verdi. Normalde yedinci enerjide iki bin dört yüz, iki nokta dört yüz, iki nokta beş yüzü çok zor geçerdi. Bu sefer geçti, evet. Doldu arkadaşlar. Durduruyorum. Bakalım kutu alacağız mı? Evet, kutumuzu yine aldık çok şükür. sekiz enerji. Riske girmemek için altı enerji yürümüyorum. Çünkü lakım düşük arkadaşlar. Yani yüz elli lakla alamayan var. Benim altmış lak. altmış lakla evet level bir kutu aldık. Önemli değil. Çünkü az önce level birde taş aldık. Yine alırız inşallah. Şöyle çıkalım. Yani az önce level birde taş almıştık. Şimdi alırız diye düşünüyorum. Şöyle tamire gidelim. Repair'imizi yapalım. bir nokta iki kaldan fazla bize kaldı. bir nokta iki kal falan kalıyor bize. sekiz enerjide arkadaşlar. Bugün dört defa yaptım bunu. bir, iki, üç, dört. Yani yaklaşık bugün e, net kalan bana beş kal. Yok hayır pardon. Çok özür dilerim arkadaşlar. üç tabi. iki nokta ikiden hesaplayacağız. iki, dört, altı, sekiz, on. on kal kazandık bugün arkadaşlar. Repair'imizi yaptık. Bugün on kal kazandık. Evet, repair yaptık. Çıktık arkadaşlar. Şimdi merge yapalım. Geldik. Şu kırmızılar yapalım. Daha değerli çünkü. En azından biraz daha para kazanmış oluruz. Garanti olsun. Şimdi morlar biraz daha ucuz. Evet, yirmi kal vereceğiz arkadaşlar. Maalesef yine yandı. Geçen gün de yanmıştı. Yani şu anda zarar ettik. Yapacak bir şey yok. Nasip kısmet değilmiş diyelim. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüz bitti. Mergemizi yaptık. Taşlarımız orada duruyor. Bir taşımız eksildi. yirmi kalımız gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Telegram linkimi bırakacağım. Ee, Telegram grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı yapabilirsiniz. E, kod isteyen arkadaşlara da oradan kod dağıtıyoruz.